Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator'a Leon'u soracağız. Bakalım karakterim bir kadın mı? Hayır. Karakterim siyah giyinir mi? Hayır. Bir robot mu? Hayır. Brawl Stars'la ile ilgisi var mı? Yaşlı mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. Silah ile mi savaşır? Hayır. Çok mu kaslı? Hayır. Yöneticisi mi? Yeşil renkte. Bir bitki mi? Hayır. Gitar çalıyor mu? Hayır. Bitkilerle ilgisi var mı? Hiç emekli oldu mu? Hayır. Hayır. Yay mı kullanıyor? Hayır. Yeşil renk mi? Evet. T, C, o ne be? Hayır. Hayır. Hep filmde oynuyor mu? Diye soruyor arkadaşlar. Hayır. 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 Allah, görünmez oluyor mu? Atladım ya. Yanlışlıkla görünmez oluyor mu? Atladım. Arkadaşlar. Yanlışlıkla bir de attı beni ya. Attı ya. Karakterim bir kadın mı? Hayır. Siyah giyinir mi? Hayır. Brawl Stars'la ilgili mi? Evet. Bir robot mu? Hayır. Yaşlı mı? Hayır. Silah ile mi savaşır? Hayır. Çok mu kaslı? Hayır. Yeşil renkte mi? Evet. Yönetici mi? Hayır. Bir bitki mi? Hayır. Hayır. Ya filmde oynuyor mu diye soruyor. Savaşçının önü sarı mı? Allah, yeşile tıkladım yanlışlıkla. Hayır. Gitar çalıyor mu? Hayır. Ay. Bitkilerle ilgisi var mı? Hayır. Yeşil renk mi? Evet. Görünmez olabiliyor mu? Evet. Hiç Avrupa şampiyon oldu mu? Çoğu zaman şapka takıyor mu? Evet. Ateş? Hayır.
Evet arkadaşlar, Amber'i söylemiştim, tutmuştum ve Amber dedi gerçekten. Gerçekten Amber dedi. Bu kadar da olamazdı arkadaşlar. Ve arkadaşlar video durmuş. Farkında değilim. Şimdi arkadaşlar Sandy diyelim. Sandy. Karakterim bir erkek mi? Hayır. Sarışın mı? Hayır. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Türkçe mi konuşuyor? Allah. Yanlışlıkla evet dedim. Karakterinin saçı var mı? Evet. Beyaz saçlı mı? Hayır. CEO mu? Hayır. Hayır. Cep telefonu var mı? Bilmiyorum. Hayır. Brawl Stars'la alakası var mı? Evet. Bir hayvanla bağlantısı var mı? Hayır. Silah ile mi savaşıyor? Hayır. Resim çeker mi? Hayır. 12 yaşında mı? Bilmiyorum. Hayır. Hayır. O ne be? Anlamadım. Kask takıyor mu? Evet. Zıplayarak mı ilerliyor? Hayır. Ne diyorsun ya? Doğaüstü hızlı mı? Evet. Gizemli mi? Hayır. Bitkilerle ilgisi var mı? Hayır. Kırmızı mı? Hayır. CSGO oynuyor mu? Hayır. Öldürmek de var. Evet. Aa, Jackie dedi arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse 9 dakika oluyor. Oluyor evet. Jackie dedi. Leon'u o kadar hızlı bildi ki şaşırdım gerçekten. Amber'i de bildi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bay bay. Aa, karanlıklaştı be. Nasıl oldu? Neyse bay bay.